Evet hepinize. Durun. Aha. Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Artık kendinizi ünlü karakterlere dönüştürebileceksiniz. Şöyle Reface diye bir uygulama var, bakın. Şurada bak. Kediciye bakın, bak şurada. Ona basıyorsunuz, Reface. Reface yazın çıkar. Ama okunuşu Reface. Yazılışı Recafe. Reface yazılışı. Şuna basacağız. Sonra take selfie diyeceğiz. İzin ver diyeceğiz. Durun. Ha, buradan selfie'mizi çekeceğiz. Ben çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu an selfie'mi çektim. Burada. Bakın. Şimdi confirm diyeceğiz aşağıda. Evet. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Bir daha çarpıya basayım. Çarpıya basayım. Çarpı. Aha bakın burada işte. İşte burada. Mesela arkadaşlar ben kendimi kime dönüştüreyim? Mesela Spider-Man'e dönüştüreyim kendimi. Durun, Spider-Man olayım. Ne oluyor? Bakalım ne olacak. Bakalım bakalım bakalım. Yükleniyor arkadaşlar. Bakalım neye dönüşecek.
Who am I? I'm Spider-Man.
Arkadaşlar bu benim gerçek yüzüm değil ki. Neyse size göstermiş oldum size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.